Aa bizim balonlarımız düşmüş, bozulmuş. Tüh. Çocuklar, gördünüz mü balonların halini? Ne hale gelmiş? Hepsi düşmüş bizim doğum günü balonlarımız. Emirhan sen balonları gördün mü abisi? Gördün mü? Bakar mısın? Bak bak. Hii, balonlarımız yere düşmüş. Hepsi yerde. Bakar mısın? Aa, aa. Masal gel. Emirhan gel. Hayır öyle yapmayalım. Nasıl düşmüş bunlar Emirhan ya? Niye düşmüşler ki acaba? Yere düştü. İnanmıyorum ya. Balonlarımız ne hale geldi? Ne varmış orada? Onu tekrar nedir? Yapıştırıcısı. Hı. Hmm. Çıkar. Çıkmaz. Çıkarırsak patlayabilir. <gülüyor> evet. <gülüyor> patlayabilir. Aha. Balonlarla mı oynayacaksınız? Çok güzel. Anne, bir şey oh. anne bak. Seninkinde de mi var? Hiç elleme. Ah, çıktım ver bana ver. Ben, ben, <laughs> Evet hadi. Atın bakalım göreyim kim daha yükseğe atacak balonları. Tamam. Çıkardım. Ama patlayabilirdi. Hadi atın bakalım kim en yükseğe atacak. Oo tavana kadar değdi. Evet. Bravo Emirhan. Çok yükseğe atabiliyorsun sen. Çok büyümüşsün. Vay! Hoppa. Pembe aş, o sarı, o sarı. Evet, bak bu pembe. Evet. O, o sarı. Var. Çıkmaz aşkım, ben çıkaracağım birazdan, tamam mı Emirhan? Hadi ya. Çıktı mı? Evet. Ya. <laughs> Aa, her yerde balon oldu. Evet. evet, evet. Bir sürü şişirmişik biz. Evet. Wow. karamadınız mı? Tamam sonra oynayacağız onlarla. Gelin siz şimdi bunlarla oynayın. Hanginiz daha yükseğe atacak? Hadi bakalım. Ooo Emirhan top oynadı. Hadi en yükseğe kim atacak? Hadi yapın bakalım görelim. Ama çok güzel süslemiştik biz bunları değil mi? Nasıl düşmüşler? Ne zaman düşmüş bunlar? Gece mi düştüler ki acaba? Hiç fark etmedik ya. Hepsi yerde şu an. Evet. Yapışkan tutmamış. <laughs> açmayın, açmayın. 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 Bak ne yerde ne bir istiyorsun? sürü oldu. Bir sürü. Evet. Hadi gelin oynayın bakalım. Anladım, onları, da onları en son çıkaracağız aşkım. İyi mi var? Şimdi alamam çok yüksekte. Ama baba cına. çıkarsın onları. Ama Nasıl var? alacağım aşkım? Onları Anladım. baba çıkaracak. Masal ne yapıyorsun? Hep seni mi çıkarıyorsun? Evin içi balon da oldu Masal. Evet. Masal bir çek getir bakayım onu halının ortasına gelecek mi? Evet. Gelmez mi? Atsana Emirhan. En yüksek atsana göreyim. Top gibi mi oynamaya karar verdin? Evet. En yüksek at bakalım ne kadar güçlüsün göreceğim. Bak, tamam. Hadi en yüksek at göreceğim. Ho! Avize'nin yanına kadar gitti. Evet. Masal sen atabilir misin aşkım? Evet. At da göreli. Aa, benim yanıma geldi. <gülüyor> <gülüyor> alın onları da. Onları da alın. Evet. Çok güzel rengarenk renk balonlarımız oldu. Onlar hangi renk? Bunlar hangi renk? Güneş yani. Sarı. Hani Değil mi? Güneşin rengi hangi renk? Sarı. Evet. Hani. Çok güzel balonlar. Çok. Anne, o balonu alamıyor mu orada? Onlar çok yüksek. Onları baba çıkaracak oradan. Hmm. Tamam mı? Baba çok büyük, büyük. oda mı? Evet, baba büyük. çok büyük. O çıkarabilir. Hı. Biz şimdi eremeyiz oraya çok yüksekte. <laughs> getirin. Çekin getirin bakalım halının üstüne. Çek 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 çek. Çek hayır hayır. Balonların hepsini tutun buraya getirin. Hadi. Tut tut tut. Getirin çek çek çek. Çek çek çek. Nerede? Çek aa bir tane mi geldi? Bak çekin çekin aşkım. Getir masal getir balonların hepsini getir. Baktı Aa. Çok güzel bir balon bu. İçinde konfetiler var. Oho, bak. <laughs> var balonu. Yani balonu. Çok güzel, mi? çok şeffaf balon. İçinde de boncukları varmış. Çok güzel parlıyorlar. Getirir misin? Masal tutun getirin hadi. İpinden tut. Onlar da ne gibi? Aferin ama hepsini zaten çıkarmışsınız. Evin içi balon doldu. Evin içi balonlarla doldu. Çok güzel. Evet, çok güzel. Her yer pembe evet. balon, sarı balon, bir tane kırmızı balon var. Ondan sonra şeffaf balonlarımız. <laughs> çok bir... güzel, çok Aynı... harika. Anne bir doğurdu, değil mi? Evet. <laughs> harika, harika, süper, beğendim. Değil mi? Evet. <laughs> Balonlar çok güzel ya. Çok. Evet. Onları alamıyoruz aşkım. Onları baba alacak tamam mı? Aynı. Bizim boyumuz yetmez. At. Alamam ki alamam onları. Bak benim elim yetmiyor. Sadece böyle oluyor. Ama hiç... Oo, oh, oh, bir sürü atar mısın? Onları at bakalım yukarı. Hepsi birden yukarı çıkacak mı? Hadi. Havaya atın bakalım. Aa. İzimden. Çıkmaz. Vay çok güzel. Çok. Çıkaramadın mı? Tamam daha fazla çıkarma. Böyle kalsın. Böyle oynayın. Böyle oynayın. O balonları öyle devirebileceğini sanıyor mu? Devrilecek mi sence? Bir yap bakalım. Yap. Aa. Değdi. Bravo. Yükseğe kadar atabildin. Düşecek mi acaba? Bir kere daha dene. Aa! Ses geliyor ama düşmüyorlar Emirhan. Onlar oraya güzel yapışmış. Aa, çıkmıyorlar. Aa, Çıkmıyor Emirhan. Oo, sen Anladım. çok güçlü olmuşsun Emirhan. Da. Sen süper güçsün. Ah, çıkardın mı? Getir bana ver hadi aşkım. Gel anneye ver. Vay, çok güzel. Ay, evet. Efendim. Onun var. Onun dediğinde bir şey de var hangi? Bir şey mi var? Hı? Ne var ki? Ha, onların içinden öyle ses çıkıyor. Hı. Ses çıkıyor aşkım. Anne, bakayım. Bir bak. sürü. Bak. Efendim? Vay! Vay. Bir daha at. Bir daha at, göreyim. Bir Bir daha at. Süper. Hı. olmuyor ama Emirhan gelin burada oynayın hadi aşkım. Ay olmadı. Ay, çıkma Çıkmazlar aşkım onlar oradan ya. Çıkmıyor. Evet çıkmaz. Hadi bakalım bırakıyoruz Ay. artık. Hadi bana bay bay yapın. Bay bay. Ay. Bay bay çocuklar. Bay bay. Bye bye. Aferin bye bye. öpücük öpücük. Aferin. Bayramam, tamam mı? Tamam. Öpücük at aşkım sende. Bay yani, bay size bay bay.